Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Bu örneğimiz böyle. Bakın. Yassı böyle farklı güzel bir örnek. Hem kolay hem de zevkli. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Tam böyle bir bayan yeleği değerli izleyicilerim. Şimdi bir örneği için 5 ilmeğe ihtiyacımız var. Arasında da 2 tane ilmeğimiz var. Toplamda 7 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Şimdi bugün sizlere 2 tane örneğini anlatacağım. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen örneğe başlamak istiyorum. İlmek sayılarımı attım. 2 tane örneğim için. Arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi başlangıç olarak örüyorum. Sonrasında 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzde. 5 tane de ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5. Yine arada 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5. 2 düz 5 ters olarak modelimizi başlıyorum. Şimdi ön yüze geldik. İkinci sırasındayız modelimizin. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi burada araşı ördüm. Şimdi burada 5 tane düz olan ilmeğimi önce bir ilmek doluyorum. Sonra bir tanesini düz örüyorum. Şöyle 2 ile 3'ü yer değiştiriyorum. 3'ü başa alıyorum. Sonrasında 3 tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Burada bir tane düz olan ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Arada 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Önce bir ilmek doladım. Bir tane düz ördüm. 2 ile 3'ü yer değiştiriyorum. Sonrasında 3 tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Yanındakini düz ördüm. Bir doladım. 2 tane haroşa. Kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün arka yüzüne geldik. Arka yüzde 2 düz, 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Hiçbir değişiklik yok arka yüzde. 2 düz, 5 ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Şimdi ön yüze geldik. <clears throat> Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ilmeğimi hep araşı örüyorum. Şimdi bakın 2, 4, 5 tane olan ilmeğimin yine bir tanesini düz ördüm. Bir doladım. Yine ortadaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. 3 tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Kestiğimden sonra bir doluyorum ve hemen yanındakini de düz örüyorum. Toplamda 5 ilmeğim var. 2, 4, 5. Arada 2 tane aroşa. Yine aynı bakın, bir düz ördüm, bir doladım. 2 ile bir yer değiştirdim. Üçünü aynı anda kestim, bir doladım ve bir düz ördüm. 2 aroşa kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 düz, 5 ters. 2 düz, 5 ters olarak modelimi sırasını tamamlıyorum. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Görüldüğü gibi. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane araşı ördüm. Şimdi 5 tane ilmeğimin tamamını düz örüyorum bakın. Hiçbir işlem yapmıyorum. 5 düz, 2 aroşa. 5 düz, 2 aroşa. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Az olduğu için tam net görünmeyebilir. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz, 5 ters. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasını yapıyoruz. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. 2 düz, 5 ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece bize destek amaçlı abone oluyorsunuz. Bir de size bildirimler geliyor. Şimdi bakın bir örneğim bitti. İkinci modele başlıyorum. Aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra iki tane araşı örüyorum. Sonrasında bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Buradaki 2 ile 3'ü yer değiştiriyorum. Sonra 3 ilmeği aynı anda kesiyorum. Yanındakini de düz örüyorum. Bir doluyorum. Arada 2 tane aroşa.
Şimdi yine ikinci örneğime başlıyorum. Bir doladım, bir düz, 2 ile 3'ü yer değiştiriyorum. 3 ilmeği aynı anda kestim. Yanındakini düz ördüm, bir doladım. Modelimizin ön yüzde birinci sırası bu şekilde. Arka yüzde zaten hiçbir işlem yok. Yani farklı olarak sadece 2 düz 5 ters olarak devam ediyorum. Bakın 2 düz 5 ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldik. Yine kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeklerimi araşa ördüm. Şimdi dolamayıp bir önceki doladığımı düz ördüm, sonra doluyorum. Bakın. Yine 2 ile 3'ü yer değiştiriyorum. Sonrasında 3'ünü aynı anda kesip bir ilmek doluyorum ve diğer doladığım sıradakini de düz örüyorum. Yine 2 araşa. Önce bir düz, bir doluyorum. İlmeklerimi yer değiştiriyorum. Üçünü aynı anda kesiyorum. Sonrasında bir ilmek doladım. Bir düz, iki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde son sıramdayım. Arka yüzde ne yapıyoruz? Düzleri düz, tersleri ters örüyorum sevgili izleyicilerim. Bakın. Sıramı bu şekilde tamamladım. Ön yüzde de videomu bitireceğim. Şimdi ön yüze geldik. 2 tane araşa, 5 tane ilmeğimi düz. Hiçbir işlem yok. Sadece 2 araşa 5 düz, 2 araşa 5 düz. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamlayıp sizlerle örmüş olduğum parçayı göstermek istiyorum. Arka yüzde de 2 düz 5 ters, ön yüzde tekrar modelimizi kuracaksınız değerli izleyicilerim. Bakın. Şimdi burada dediğim gibi sarıdan fazla göstermedi örneğim. Ama harika bir örnek. Yani aynı şekilde örgü çoğaldıkça zaten öyle gösterecek. Bakın belli olmaya başladı böyle kabarık yerleri. Umarım örneğim anlaşıldı. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.